Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır, çok iyi ve sağlıklısınızdır. Aklınızdaki kişilere bir niyet edelim arkadaşlar. Bakalım sizin için nasıl bir ruh halindeler, ne yapmayı planlıyorlar. Tamamen sizinle ilgili düşünceleri, eylemi ne yönde olacak aklınızdaki kişiler. Şimdi aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşüncesine baktığımızda karşımızdaki kişi sürekli aynı döngüde durdurduğunu ve bu ilişki içinde geçmiş enerjide dişilerin çok fazlasıyla bu ilişki için mücadele ettiğini fakat hep bir adım geride tutan enerjinin kendisi olduğunu söyledi. Ve burada daha çok eril enerjiyi anlatan ve burada erillerin dişillere karşı hep böyle bir adım geride durması ve kendisini olduğundan farklı göstermesi, yapabilecekleri aslında çokken kendisini toy enerjide bırakan, vurdum duymaz tavırlar olan bir enerji dilimi yansıdı burada. Ve şu an kendisini oldukça sıkıntılı hisseden ama bir o kadar da hala kendinden ödün vermeyen bir karakter karşımızdaki kişiler. Çok fazlasıyla düşünen, düşündükçe de kendisini kuruntular içinde tutan bir döngüde. Dişiler hala erillerden haber almaya çalışsa da burada istenen boyut olmuyor ve bu yüzden oldukça ikilemlerde gibi. Gelme enerjisi çok fazla yaygın bir şekilde, görüşme enerjisi çok hani yoğun bir şekilde isteniyor. Ama sürekli aynı döngüde kalmak, sürekli aynı durumun tekrarı olmasından dolayı ilişkide sağlamlılık yok burada. Aslında sevgi var, kesinlikle var. Ama burada sağlamlılık yok. Maalesef ilişki içinde sağlamlılık yok. Evet, burada size karşı merak ettiği durumlar var. Ama kendi kendini dolduran, kendi kendini sıkıntıya sokan bir döngü diliminde ve bu yüzden bir ileri beş geri gidiyorsunuz. Kalp hanesine bakalım, kalbine bakalım. Kalbinden geçenlere bakalım.
Şimdi kalbine baktığımızda uzaklık mesafesi olan ya da uzaklaşan karakterlerin çok olduğunu gösterdi. Ve burada karşımızdaki kişi kalben duygusu olmasına rağmen kendisini biraz geride tutacak gibi, geri planda tutacak gibi gözüküyor. Ama yoğun bir şekilde de uzaklaştığı konular, belki aranızda uzaklık mesafesi varsa, ki var gibi gözüküyor. Size doğru gelmek isteyen bir döngüde. Çok fazlasıyla duygusal, çok fazlasıyla duygu yoğunluğu yaşamasına rağmen karşımızdaki kişi sabırla, sükunetle beklemeyi tercih ediyor. Duygusu var, merak etme duygusu var, özlemi var, deli gibi merak ediyor. Sanki böyle şu an ondan hiç haber alamıyorsunuz. O kadar yoğun bir sessizliği var ki sanki dünyada yaşamıyor gibi. Ama o kadar çok merak ediyor ki sizi ama hareket döngüsü maalesef yok. Kalbinden geçenler sizinle ilgili baktığımızda seni kırdığını, incittiğini biliyor. Sözleri, lafları özellikle hani böyle ağır konuşmalar geçmiş gibi. Ve burada o yüzden biraz kendisini suçlayan bir döngüde. Karşımızdaki insan hep böyle toy enerjide kalmak istiyor. Daha çok böyle sorumluluk almak istemeyen bir döngüsü var. Evet, belki sen ona göre daha böyle olgunsun. Daha ilişkide sorunları çözme odaklısın ya da ilişkide daha böyle koruyan, kollayan, anaç ya da bilgelik sahibi bir insansın. Ama karşımızdaki kişi de lay lay lom. Hani istenen boyut değil de istenmeyen boyutta ilerleme derdinde. Ama burada bir görüşme fırsatı olacak. Ama bu karşımızdaki kişiden kaynaklı şu an bunu bir erteleyebilir. Çünkü kendisi yük altına girmek istemiyor ve bu yüzden bu konuları erteliyor. Kalbinde aslında duygusu var ama erteleme duygusu daha çok ön planda. Ve burada aslında var ya, karşımızdaki kişiyle ruh eşi bağlantınız var sizin. Kartı bulamadım valla, demin görmüştüm. Olası gelecek diyeceğim.
Demin demiştim ya, ruh eşi bağlantınız var. Kesinlikle var. Şimdi karşımızdaki kişi sizin olgunluğunuzu, sizin koruma, kollayan karakter olduğunuzu çok net bir şekilde biliyor ve bu konu ona sizin tarafınızdan yoğun bir şekilde güven enerjisi veriyor. Şimdi şöyle, karşımızdaki kişiler size doğru bir adımla gelecek. Bir yolculuk ya da belki bir yerden bir yere geçiş gibi durumlar söz konusu olabilir. Fakat çok yoğun bir şekilde kuruntular olan bir karakterle berabersiniz. Duygusu var mı? Kesinlikle var. Ama duyguyu yansıtmak yerine karşımızdaki kişi daha çok bile belirgin bir şekilde sıkıntı yaratarak ilerliyor. Çünkü burada karşımızdaki insan kendisinin hep acı çektiğini düşünüyor. Ama burada hem haberleşme hem de duygusal olarak bir adım atacak size. Çünkü gerçekten sizi seven bir karakter ama sorumluluğunu almak istemiyor. Şimdi şöyle, onlu vadelere çok dikkat edin. Onlu vadelerde karşımızdaki kişi size bir adımla gelecek. Çünkü artık sizinle bütünleşmek, tamamlanmak istiyor. Aynı döngüde kalmanızı istiyor. Ve burada hakkınız olan duygusallığı vermek istiyor. Çok kırmış, çok incitmiş, artık kırmak istemiyor. Kesinlikle bir yolculuğunuz var. Belki beraber, belki uzaklık mesafesi var. Ondan kaynaklı bir yolculuk ya da karşımızdaki kişi ya da sizin bir yolculuğunuz var. Kesinlikle öyle gözüküyor. Bu da yaklaşık 2 haftalık bir süre içinde gerçekleşecek. En geç maksimum. Karşımızdaki kişi geçmişte olgun enerjiye geçmek istemiyordu. Ama şu an olgun enerjiye geçecek. Çünkü şöyle, sizi birinden kıskanabilir. Özellikle dişilleri, eriller bir enerjiden kıskanacak gibi. Hatta şu an kıskanmaya da başlamış olabilirler. Çünkü burada diyor ki ben bu olgunluğa gelmezsem seni başkasına kaptırabilirim. Sen benim elimden kayar gidersin diyor ve bu yüzden burada hamle yapacak. Onlu vadelere çok dikkat edin. Onlu vadelerde yapmam diyen, iletişime geçmem diyen, bekleme süresinde kalan kişiler kıskançlık enerjisiyle birlikte size bir adımla gelecek gibi gözüküyor. Şimdi arkadaşlar ben bir dilek tutmanızı istiyorum. Şimdi ben kartlarımı kararken arkadaşlarım siz de dilek tutun. Dileğinizin olup olmayacağına, bu ilişkiyle ilgili yalnız olsun. Başka bir dilek karıştırmayalım.
Şimdi burada 3 tane farklı yer var. Üçünden birini siz seçeceksiniz. 1, 2, 3 diye sıralandıralım. Şöyle yapalım. Ben hemen birden başlayacağım. Aklında tuttuğun, kalbinde tuttuğun bu ilişki için tuttuğun dileğin, niyetin olumlu yönde mi, olumsuz yönde mi? Olumlu yönde ise tarih alacağım. Olumsuz yönde ise kartlar bize ne söylüyorsa onu okuyup geçeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu kadar sıkıntı, bu kadar stresli hani durumda olduğunuzdan dolayı fırsatları değerlendiremiyorsunuz. Çok fazlasıyla kuruntu içindesiniz. Bilginiz olsun. Burada yoğun bir şekilde sıkıntılı bir süreçten geçiyorsun. Sürekli haber almaya çalışan, sürekli bir şeylerin artık hayatınızda netlik kazansın istiyorsun. Çok duygusalsın, emek vermişsin, emeğinin karşılığını almak istiyorsun. Fakat bu tuttuğun dileğin daha zamanı var. Onlu vadeyi veriyor gene. Onlu vadeye kadar bu tuttuğun dileğin maalesef kısır döngüde. Onlu vadeden sonra bu tuttuğun niyetin hızlı bir şekilde olacak. Sen bile şaşıracaksın. Diyeceksin ki bu böyle miydi? Ummadığın tarzda adımlar alabilirsin. Ummadığın tarzda beklenmedik gelişmeler, sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Burada sıkıntının tamamen ortadan kalkması, varsa arada üçüncü kişiler, onların da çıktığını aradan duyacağınız bir döngü dilimi var ama ilişki biraz zamana, yani zaman istiyor gibi. İkinci desteğe. Şimdi ikinci desteği seçen arkadaşlarım, uzun zamandan beri emek vermiş olduğun konularla birlikte karşımızdaki kişi aslında gereken erginliğe, bilgeliğe ulaşmış gibi. Sen onun için çok önemlisin ve asla seni kaybetmek istemeyecek. Ve burada belki sizden yaşça büyük, belki olgun bir enerjiyi anlatabilir. Ama çok yoğun bir şekilde aşk sevgisi var. Dolu dolu aşk yaşamak istiyor. Yaklaşık 14 bir gün içinde, 14 gün, ayın 14'ü 24'ü gibi bir süre içinde hızlı bir şekilde iletişime geçebilir. Hızlı bir şekilde bu dileğin, niyetin için senin önüne fırsat sunabilir. Yaşça büyük birinden de yardım alabilirsin. Ve burada hani karşımızdaki kişi senin için meditasyon yapabilir. Karşılıklı birbirinize karşı dua ediyor olabilirsiniz. Senin niyetin de onun niyeti de bir çıktı. Ve burada kavuşmayı bekleyen her iki taraf da birbirine yüzü dönük olarak çıktı. Sadece arada biraz sorunlar var, sıkıntılar var. Bunlar da aşılmayacak değil. İkinizin kalbi, niyeti bir. Bu dilek hızlı bir şekilde olur ve kalıcı bir şekilde olur. Burada bir kavuşmayı net bir şekilde bize veriyor. Üçüncü desteğe.
Aklındaki kişi kalbindeki kişiyle belki evlilik yoluna ilerleme durumu söz konusu olabilirdi. Fakat arada ailevi sıkıntılarınız olmasaydı, arada sorunlar yaşanmasaydı, karşımızdaki kişinin seninle ilgili tamamlanması için biraz maddiyata ihtiyacı var, bunu unutma. Maddi konularda yetersizliği var. Olgunluk enerjisinde değil ama ikili vadelerde en geç maksimum iki ay içinde olgunluğa erişecek ve karşımızdaki kişi ketum bir enerjiyle karşına gelecek gibi. Tutmuş olduğun niyetin senin aslında hayrına. Çünkü burada çok yoğun bir şekilde sevgi var. Yani sevgi bazında da ilerleme var. Burada tamamlanma yaşanabilir. Evlilik teklifi ya da söz ya da insanların da duyabileceği ya da ilişkinin seyrinin değişebileceği bir döngü dilimi seni bekliyor. Karşılıklı bir şekilde haberleşme ikili vadeler, dörtlü vadelerde olacak gibi ve burada tamamlanmaya doğru gideceksin. Fakat burada şöyle bir durum var. Karşımızdaki kişiyle aranızda sizin bir kişi fazla çıkıyor. Ben burada cinsiyet olarak almayacağım. Burada aile büyükleri olabilir, yaşça büyük bir insan olabilir. Bir kişi fazla çıkıyor ve bu ilişkinin seyrini değiştirmek istese de burada tamamlanmaya doğru gidecek. Aranızdaki aşk gerçek bir aşk ve burada dörtlü vadeler, birli vadeler, 14'lü vadelerde bu dileğin tamamlanmış olacak. Hızlı bir şekilde olacak. Sadece olurken bir kere sıkıntıya takılı kalacaksın. Ama sonrası senin için ferah olarak gözüküyor. Olgun o hani toy enerjide olan enerji, yani toy enerjide olan kişi enerji olarak toyluğu bırakıp daha çok böyle olgun bir enerjiyle kendinden emin, ne istediğini bilen bir karakter olarak karşında duracak gibi gözüküyor. Sana doğru yoğun bir şekilde bağlılık enerjisinde çekimi çok yüksek olarak geldi. Arkadaşlar açılımım böyleydi. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize iyi bakın. Bakmamı istediğiniz konular varsa, öğrenmek istediğiniz konular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Onlar için de açılım yaparım. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.